Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere yine yepyeni bir projeden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu videoda sizlere anlatacağım proje Nemesis DAO arkadaşlar. Bir DAO projesi ve bir finans projesi arkadaşlar bu. Bu proje sizlere şimdi detaylı bir şekilde zaten video içerisinde anlatacağım. Nemesis DAO arkadaşlar rezerv para birimi ile merkezi olmayan bir hazine protokolü ve Binance akıllı zincirinde, yani Binance Smart Chain'de en başarılı OHM çatalı, yani OHM forkudur arkadaşlar. OHM de Olympus token mesela. Burada baktığımızda Olympus'un bir çatalı arkadaşlar, yani bir forkudur. Burada Olympus DAO .finance var mesela. Yine aynı mantıkta ama bu ERC20 tabanlı, yani Ethereum tabanlı bir proje. O yüzden fee ücretleri çok yüksek. Yine aynı buna benzer bir proje olarak da çıkmış olan bu Nemesis DAO Binance Smart Chain ağı üzerinde çıkartılmış. Bu projenin bir amacı var. Eğer ki bu projede herkes buradaki Nemesis DAO'yu satın alıp stakelerse arkadaşlar, hem platform hem de kullanıcılar için gerçekten çok yüksek kazançlar elde edilebileceğini söylüyor. Aynı şekilde bu Olympus'ta da mevcuttu. Şimdi zaten projenin detaylarını anlatacağım. Yani buradaki çıkartılmış olan Nemesis DAO bir OHM çatalıdır arkadaşlar. OHM forkudur. Yani aynı Olympus'un sistemiyle aynı çalışmaktadır ve sadece Binance Smart Chain üzerinde çalışıyor. Şimdi buradan bakalım arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda nemesisdao.finance'e ulaşabiliyorsunuz. Connect diyorum. Connect dediğimiz zaman bizi rising.nemesisdao.finance'e gönderiyor. Şimdi bu kısımda arkadaşlar size projenin mantığını, özelliklerini anlatmaya başlayayım. Burada öncelikle bir NMS token arkadaşlar 3732 dolar. APY'ye baktığımızda, yani yıllık getiri oranına baktığımızda muazzam bir yıllık getiri oranı var. Bakın burada gördüğünüz gibi. Yani çok değişik bir yıllık getiri oranı var. Buraya bir stake yaptığınızda bir yılda yüzde bu kadar getiri elde edeceksiniz. Yani çok aşırı derecede yüksek bir getiri oranı var. Total Value Locked'ını görüntüleyebiliyoruz. Toplamda burada 31 milyon kilitlenmiş. Total Supply NMS token sadece 10.161 tane var. Burada toplam indeksini görüyoruz. Vesaire bütün hazine balansını vesaire market cap'ini görüntüleyebiliyoruz. Şimdi projenin mantığı nedir arkadaşlar? Proje, şimdi şöyle dokümantasyonuna gidelim öncelikle bakın. Dokümantasyonuna gittikten sonra Nemesis DAO'nun white paper'ına öncelikle bir bakalım arkadaşlar. Şimdi burada zaten projeyle ilgili bütün bilgileri gösteriyor. Nemesis DAO nedir diyor bakın. Nemesis DAO merkezi olmayan bir rezerv para birimi protokolü olarak bilinir. Binance Smart Chain zinciri üzerine inşa edilen her NMS jetonu Nemesis hazinesindeki bir dizi varlık BUSD, LP'ler ve benzeri tarafından desteklenir ve ona altına düşmeyeceği gerçek bir değer verir diyor. Şimdi burada Nemesis DAO'nun amacının ne olduğundan bahsediyor.
Nemesis DAO'ya nasıl katılabilirim gibi buradaki bütün bilgileri görebilirsiniz. Şimdi buranın mantığı şudur arkadaşlar. Burada Nemesis DAO'nun kullandığı şey 3.3'tür arkadaşlar. Yani burada eğer 3.3'ü herkes yaparsa bu platforma katılan herkesin çok yüksek kazançlar elde edebileceğini söylüyor platform. 3.3 nedir arkadaşlar? Stake yaptığınızda bakın 3.3 oluyor. Yani herkes gelip de burada stake yaparsa 3.3 protokolünü kullanmış oluyor. Bond yaparlarsa 1.3 protokolünü kullanmış oluyor. Ve satış yaparlarsa eksi 1.1 yapıyor arkadaşlar burada. Yine bond üzerinden stake yaparlarsa 3.1 ve direkt satış yaparlarsa eksi 3.-3 şeklinde gidiyor. Yani platform üzerinde eğer herkes buradan Nemesis DAO'yu alıp stakelerse ve bir yıl boyunca bunu bekletirse hem platform hem de kullanıcılar için gerçekten yüksek kazançların olabileceğini söylüyor arkadaşlar sistem. Burada zaten protokolle ilgili bütün verileri görebilirsiniz. Yani stakelerseniz kaç nokta kaç oluyor vesaire gibi bunu görüntüleyebilirsiniz. Eğer dediğim gibi herkes stakelerse 3,3 oluyor ve bunun sayesinde de çok yüksek APY oranları oluşuyor ve yıllık getirisi gerçekten muazzam fiyatlara yükseliyor. Ama tabii ki bunu %100 yıllık çok yüksek kazanacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar. Herkes bir anda satış verirse de bunun çökme ihtimali de var tabii ki. Bunu da belirteyim. Yani projeyi çok detaylıca araştırmanızı tavsiye ederim yatırım yapmadan önce. Şimdi burada arkadaşlar nasıl katılabilirsiniz buradaki projeye? Şimdi geldiğimizde dashboard kısmında zaten bu kısımdaki bilgiler gözüküyor. Bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Zaten çok fazla bir mantığı yok. Buy bonds yapabiliyorsunuz. Bonds ve stake yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani sistemin iki tane mantığı var. Bonds ve stake yapabiliyorsunuz. Her ikisi de kazançlıdır. Yani bond yaptığınızda da fiyat yükseliyor. Stake yaptığınızda daha çok yükseliyor ama sell yaptığınız, yani satış yapıldığında fiyat düşüyor. Eğer herkes satış verirse istenilen şey olmaz. Yani sistemin amaçladığı şey herkesin stake yapması ve 3.3 protokolünün olması. Bu protokolle ilgili zaten detaylı bilgiler burada yer alıyor. Bunları hani uzun bir şekilde anlatmayacağım. Buraları zaten okuyup anlayabilirsiniz. Yani bir teori var arkadaşlar ve bu teoride eğer herkes 3.3 bahis yaparsak diyor mesela, hem bizim hem de protokol için en iyisi 3 artı 3 6 olur diyor ve bu şekilde çok yüksek APY oranları ortaya çıkıyor ve herkes için yüksek kazançlar olabileceğinden bahsediyor. Ama dediğim gibi satış yapılırsa da eksi 2 şeklinde de yine bir anda da sistemin çökme ihtimali de var. Bunu da tabii ki göz önünde bulundurmanızda fayda var. Şimdi baktığımızda burada ne yapmamız gerekiyor? Dediğim gibi iki tane mantık var zaten. Stake NMS ve Buy Bonds var. Öncelikle bir price chart'a gidelim arkadaşlar. Şu anda fiyatının ne kadar olduğunu görüntüleyelim.
Şu anda arkadaşlar Nemesis DAO'nun fiyatı buradan bakın PancakeSwap üzerinden yaklaşık 3752 dolar. CoinGecko ve CoinMarketCap'te de listeli olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Türk lirası olarak yaklaşık 51.000 TL, dolar olarak da 3750 dolar seviyelerinde. Yaklaşık toplamda 10.137 adet arzı var. Bu tarz projelerin arzı oldukça düşüktür arkadaşlar. Aşağı indiğimizde de 24 gün öncesinde ilk açıldığı zamanlarda 380 dolarlardan açılmış ve proje dediğini amaçladığı bir şekilde 6000 dolarları görmüş hatta. Şu anda 3750 dolar. Yani dediğim gibi fiyatın eğer satış gerçekleşirse fiyat düşer ama herkes stake yapmaya devam ederse yıllık getiri oranları yükselir ve token'ın fiyatı da bu denli yükselmiş olur. Ama dediğim gibi tabii ki de düşme ihtimali de var. Platformdaki herkes stake yapmayıp da satış verirse de fiyat düşebilir arkadaşlar. Bu şekilde CoinMarketCap ve CoinGecko'da da listeli olduğunu görüntüledik. Aynı şekilde buradan holders'larını görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Kontrat adresini vesaire aşağıya koyarım. Bu normal Nemesis DAO'nun kontrat adresi arkadaşlar. Total supply'ını görüntüleyebiliyorsunuz. 806 holders'ı var. Bunları görüntüleyebiliyorsunuz. Bu normal Nemesis DAO'nun kontrat adresi. Bu da Staked Nemesis arkadaşlar. Yani SNMS. Bu da stakeleyen kişilerin sayısı. Stakeleyerek holders'ların elinde de 9134 kişi bunu alıp stakelemiş arkadaşlar. Bunu görüntüleyebiliyoruz ve yine Staked Nemesis'in de total supply'ını görüntüleyebiliyoruz. Şimdi bunları da geçelim. Burada sistem içerisinde ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Yine dediğim gibi buradan da fiyatı görebiliyorsunuz. Şimdi burada bir stake NMS ve buy bonds var. Öncelikle stake'i göstereyim. Stake yapabilmek için arkadaşlar burada geliyoruz. Connect Wallet diyor. Bakın APY'yi görüyor musunuz? Yani yıllık getiri oranı gerçekten çok dehşet bir şekilde yüksek yani bu tarz projelerde. Ve eğer denildiği gibi hani herkes bu şekilde stake yaparsa platformun amaçladığı olay herkesin çok yüksek kazançlar elde etmesi. Connect Wallet diyorsunuz. MetaMask'a tıklıyorsunuz arkadaşlar buradan. Burada daha sonrasında Binance Smart Chain ağına bağlanmanız gerekiyor MetaMask üzerinden. Buradan hesabınızı bağladıktan sonra öncelikle bir approve işlemi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Approve işlemi yaparken yaklaşık 0.13 dolarlık bir fee ücreti ödüyorsunuz ve bir approve işlemi yapmanız gerekiyor. Approve işlemi yaptıktan sonra sizlere stake yapacağınız kısım açılacak arkadaşlar. Stake yapacağınız buton açıldığı zaman gelip PancakeSwap'tan veya herhangi bir yerden gelip stake işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Unstake yapmak için de, yani stakelediklerinizi ben geri unstake yapıp satmak istiyorum derseniz, çıkmak istiyorsanız eğer, buradan yine approve diyorsunuz. Öncelikle approve dedikten sonra bir tane onaylama yaptıktan sonra burada elinizdekileri seçerek de unstake işlemi, yani stake'ten çıkarma işlemi yapabilirsiniz. Şimdi stake edebilmek için dediğim gibi öncelikle approve diyorsunuz. 0.13 dolarlık bir fee ücreti ödeyerek, ki bu Binance Smart Chain alanında olduğu için gerçekten düşük bir fee ücreti.
Bu fee ücretini ödedikten sonra burada buton açılıyor arkadaşlar. Ve bu butona ne kadar NMS stakelemek istiyorsanız buna yazıyorsunuz ve stake diyorsunuz arkadaşlar. Approve'dan sonra stake butonu geliyor. Stakeledikten sonra da elinizdekiler SNMS oluyor. Yani staked NMS oluyor ve bu şekilde stakelemiş oluyorsunuz. Yıllık getiri oranlarını vesaire 5 güne göre, son 5 güne göre buradaki işte getiri oranlarını görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buna göre yatırımınızı yapabilirsiniz stake işlemini. Peki stake yapabilmek için NMS'yi nasıl alacaksınız? Aşağıda yine Buy NMS butonu var arkadaşlar. Buy NMS butonuna geliyorum. Buraya geldikten sonra bizi Pocket Finance'e gönderiyor bakın. BoxSwap üzerinden buradan alabiliyorsunuz bakın. Şöyle baktığımızda 1 BNB'ye ne kadar geliyor mesela. Şurada da tekrar Connect Wallet diyorum arkadaşlar. MetaMask'ımı bağlayacağım. Evet, MetaMask'ımı bağladım. Şu anda 1 BNB'ye 0.14 adet geliyor arkadaşlar. 1 adet NMS almak isterseniz yaklaşık 6.6 BNB ediyor şu anda. Burada ne kadar almak istiyorsanız işte yazarsınız. Daha sonrasında da satın alma işlemini gerçekleştirdikten sonra buraya gelirsiniz. Stake NMS kısmına geldiğinizde buradan stake işleminizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan NMS'yi aldıktan sonra. Onun yanı sıra burada Buy Bonds kısmı var arkadaşlar. Bonds kısmında da bond yaparak da yine bir gelir elde edebiliyorsunuz ama buradaki gelir daha düşük. Burada bakın 1.1 protokolünü kullanırken Stake'de 3.3 protokolünü kullanıyor. Yani 3.3 protokolü daha kazançlı. Buy Bond'da da 1.1 protokolünü kullanıyor. Bu da kazançlı ama bu biraz daha düşük bir kazanca sahip olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu kısımda da arkadaşlar isterseniz sadece BUSD'yi buraya stakeleyerek, buraya kilitleyerek, BUSD'nizi buraya stakeleyerek, bond ederek bir kazanç elde edebilirsiniz. Veya NMS ile yani Nemesis DAO ile BUSD'nin likiditesini oluşturup oluşturmuş olduğunuz likiditeyi buraya bond ederek de yine kazanç elde edebiliyorsunuz. İsterseniz direkt BUSD'ye gelirsiniz, bond dersiniz. Elinizdeki BUSD'leri buraya seçerek bu şekilde buraya stakeleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun yanı sıra yine burada NMS ve BUSD'de add LP dersiniz. PancakeSwap'ta bir likidite oluşturursunuz öncelikle. Elinizdeki NMS miktarına eşit derecede de BUSD'yi buradan wallet'ınızı bağlayarak arkadaşlar likidite eklersiniz. Eklemiş olduğunuz likiditeyi de bond kısmından buraya ekleyerek de yine kazanç elde edebilirsiniz. Dediğim gibi bu 1.1 protokolünü kullanıyor. Staked kısmını da 3.3 protokolünü kullanıyor. Protokolle alakalı bilgileri de dediğim gibi dokümantasyon kısmına geldiğinizde buradan 3.3 ve 1.1 protokollerinin ne anlama geldiğini görüntüleyebilirsiniz. İkisi de sağlıklıdır. Ancak satış verilmesi bu protokollerin çökmesine neden olur ve fiyatın olumsuz bir şekilde düşmesine neden olur arkadaşlar. Burada bir protokol mevcut yani. Bunları zaten detaylı bir şekilde araştırın yatırım yapmadan önce. Bu şekilde arkadaşlar diğer önemli bilgilere de zaten buradan ulaşabilirsiniz.
Dediğim gibi burada bütün bilgilere ulaşabiliyorsunuz dokümantasyon kısmında. Staking mesela nasıl yapılır? Burada staking ile alakalı bilgileri görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani staking'in nasıl yapıldığını vesaire bunları görebiliyorsunuz. Aynı zamanda az önce gösterdiğim minting olayı ne anlama geliyor, nedir, ne değildir? Bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Bakın zaten temel bilgiler staking, minting ve burada 3.3 ve 1.1 protokolünün ne anlama geldi. Stake NMS ile alakalı yine burada bilgileri görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde bütün bilgileri dokümantasyon kısmından ulaşabilirsiniz. Onun haricinde sosyal medya hesaplarını da göstereyim arkadaşlar. Son olarak burada bakın Twitter, Telegram ve Discord hesaplarını görüntüleyebilirsiniz. Twitter hesapları Nemesis DAO Rising diyor arkadaşlar. 6000 takipçileri var. Bu şekilde takip edebilirsiniz onları Twitter'dan da. Aynı zamanda yine Telegram hesaplarına da gidebilirsiniz. Burada Nemesis DAO DeFi 2.0 diyor bakın. Yaklaşık 9000 üyeleri var. Bu şekilde Telegram hesaplarına vesaire sosyal medya hesaplarına da giderek yeni gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ve arkadaşlar buradan da şu şekilde GitHub linklerini de yine açıklama kısmına koyarım. Projeyle alakalı yazılımsal olarak bilgileri de yine GitHub üzerinden görüntüleyebilirsiniz. Projeyle alakalı bütün detaylı dokümantasyon linkleri, işte web sitesinin linki, sosyal medya adresini vesaire koyarım. Kendiniz de yine kendi araştırmalarınızı yaparaktan arkadaşlar buraya stake işlemi yapmak isterseniz minimum seviyelerde böyle hani 10 dolar, 100 dolar gibi küçük rakamlarla yatırım yapmak isterseniz deneme amaçlı yani burada kilitleyip bir yıl sonra ne olacağını hep birlikte görüntüleyebiliriz. Yani projenin amaçladığı güzel bir teori aslında. Yani burada bir proje, bir teori ve belirli bir protokolleri var. 1.1 ve 3.3. Yani bunlar eğer ki olumlu bir şekilde giderse herkes için güzel bir kazanç olabileceğini söylüyorlar. Yine kendi araştırmanızı da yaparaktan yatırım yapmak isteyenler yapabilir. Bu şekilde sizlere Nemesis DAO projesini anlatmış oldum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.